Bay Huysuz başlıyor.
Evet canlar, bugün Bay Huysuz'a bir sürü ikramda bulunacağız ama huysuz olduğu için hiçbirini beğenmeyecek.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyunu anlatıyormuş. Diyor geldi hoş geldin diyor. Tuvaletim geldiği zaman diyor basabilirsin diyor. Böyle oyunlar oynayabilirsin diyor. Canım sıkıldığı zaman, böyle kalbim üzüldüğü zaman diyor. Daha sonra tuvalet ihtiyacında tuvalete banyoya götürebilirsin diyor. Acıkınca yemek yedirebilirsin diyor. Uykum gelince ışığı kapat da uyuyum diyor. Sonra böyle gezdir mezdir, ben sana ekstra güzel şeyler vereceğim diyor.
Oo, sen çok şey istiyorsun ama.
Şu an mesela tuvalet ihtiyacı var biraz. Hadi çişe otur dostum. Gel. Bakmıyorsun.
Bakmıyorsun.
Bitince söyle. Bitti mi? Güzel, sifonu da çekti.
Sifonu çekti.
Akıllıymış. Duş. Banyo ister misin?
Bak bak yıkanışa bak.
Oo. Biraz da lifleyelim. Dur dur. Köpükleyelim köpükleyelim köpükleyelim. Aa, gözüne gözüne de geldi ama özür dilerim dostum. Şu an canlar bununla değişik değişik şeyler yapacağız.
Huysuz. Ne yaptın? İyi misin içeride?
Sen görünmüyorsun artık. Yoksun. Sen köpüksün. Bir dakika bir dakika. Kapatayım kapatayım. Bir dakika bir dakika. Şimdi yıkayacağım. Oo.
Oo, bak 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 bak.
<laughs> Köpüksün ya, sallansana bir.
İyi güzel.
<laughs> Level 2'ye geçtik canlar. Şu an acıkmış biraz aslında.
Tamam.
Biraz karnını doyuralım.
Aynen biraz karnı doysun.
Şeker ama zararlı ya.
Şeker yenmez ki. Şeker karnını doyurmak için çorba mı?
Bu ne, çorba. Güzel, ye bir tane.
Aa acı.
Sıcak mıymış acı mıymış? Yumurta çok güzel olur. Yumurta sağlıklı. Be dedi. Havuç mu yiyeceksin?
Yumurtayı da mı beğenmiyorsun?
He, havucu beğendi. Hadi bir de son tatlı. Bak görüyorsunuz canlar.
Hadi ya.
Görüyorsunuz. Huysuz bile, köpüş bile diyor ki o zararlı diyor. Benim de üç organlarıma zarar verir. Aklımın böyle gelişmesine, zekamın artmasına zarar verir. Yemem diyor. Bak bak bak.
Bence de.
Şahitlerimiz var.
Evet huysuz. Bu çok iyi. Kalp sana.
Biraz ketçap atsak üstüne.
Kalp sana. Huysuza kalp attım.
<laughs> Şu an burada oynayabilirsin diyor veya alışveriş yap.
Evine.
Güzel. Ne geldi yeni? Televizyon aldık.
Televizyon.
Aç dostum aç, izle birazcık televizyon. Bunları da geliştirebilirsin diye yavaş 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 büyüteceğiz canlar. Edit derken ona bakmak istiyorum.
Ha, renklerini değiştirebiliyorsun.
Oynayabiliyoruz. Evimizin zemini şey olsun ya. Buz mavisi olsun.
Kalp. Buz mavisi mi olsun?
Televizyonumuz nasıl olsun? Yeni nesil televizyon olsun.
Aynen.
Yakışır yani. Sonra bir dakika.
Çok.
Bazı şeyleri de değiştireceğim. Koltuk. Koltuğumuz nasıl olsun?
Ey.
Yani bunu alamıyoruz. Şunlardan biri.
Ey, hepsi birbirinden beter.
Ya şimdilik dursun bakalım canlar. Burada gözlük mözlük kostüm falan da yapabiliyormuşuz ama birazcık bizim gelişmemiz lazım.
Koltuğumuz yırtık.
Oynamamız lazım. Yiyecek falan da satın alabiliyormuşuz. Oyun çok güzel. Şimdi birazcık üzülmüş ya. Buna ne yapalım biliyor musun? Oyun oynattıralım.
Oyun oynayalım.
Bubble. Top oyunu varmış. Tamam güzel, ben bunu çok iyi oynarım.
Oo çok iyi.
Gönder gel, hoş geldin. Maviş gönder.
Hop.
Kırmızı gönder. Güzel, yeşil.
Hop.
Şuraya tam sarı atacağım. Çok güzel. Mavi. Şuraya atacağım bilerek.
Çok iyi.
Kırmızı mükemmel gidiyoruz dostum. Sarı.
Yeşil, kırmızı, sarı.
Hadi.
Mükemmeliz.
Woo.
Hızlandı mı? Bana mı öyle geliyor? Bir sonraki geleceği söylesene.
Evet, daha çok geliyor.
Bir sonraki geleceği sarı.
Mavi.
Mavi mi gelecek yeşilden sonra?
Şu an yeşil.
Şu an yeşil, mavi. Güzel, güzel dostum.
Mavi gelecek. Kırmızı.
Sarıdan sonra kırmızı gelecek. Sonra yeşil gelecek.
Yeşil.
Attım.
Mavi.
Mavi gelecek dostum.
Sarı.
Bir dakika, sen arasını söyleyip arasını atlıyor. Ben daha çok karıştırdım.
Yine bir sonrakini söyle dedim bana.
Aynen tamam, şu an yeşil geliyor. At buraya dostum. Mavilerle birlikte düşsün. Kırmızı. Şöyle atamıyor muyum? Ha güzel ata. Ha hayır. Hayır kızıştı. Dur sarı. Tamam bir dakika yeşil.
Yeşil.
Zorlaştı oyun. Ay kırmızı.
Mavi. Kırmızı.
Kırmızılar düşür. Yeşil. Mavi gel.
Düşüyorlar.
Sinirlendi. Daha çok sinirlendi. Canlar bu oyunlara bakmak istiyorum.
Canı sıkılmasın derken.
Farklı olanı bul diyor. Farklı olan bu. Hızlı bir dakika süremiz var bu.
Ha çok iyi. Çabuk.
Farklı olanı bulacağım seri seri. Farklı olan.
Çabuk.
Hangisi?
Gözlüklü.
Farklı olan saçlı, bıyıklı.
Gözlüksüz. <laughs> Yeşil.
Tamam farklı olan. Aa, bulamıyorum.
Ağzı açık.
Açık güzel.
Gözlüksüz.
Tamam güzel gidiyor. Yanlış tıkladım.
Kırmızı.
Hayır yanlış tıklıyorum. Güzel. Bıyığı farklı. Güzel. Bıyıksız.
Aşağıdaki.
Saçsız. Ağzı açık. Hayır. Gözlüklü.
Aa, hayır.
Hayır yaptım dostum, ilerliyorum. Bunlar hangisi? Gözü açık. Gözü kapalı. <laughs> Mor.
Mor. Aa, ters ters ters.
Ters. Güzel dostum. Rengi farklı.
Ay, gülüyor gülüyor.
Şu mu?
Ha.
Güzel. Rengi farklı. Güzel, bulabildiğimiz kadar bulduk canlar.
Şu. Şu.
Yukarıda, en yukarıda. Güzel dostum, mor.
Şu. Ben ne güzel. Şu şu şu.
<laughs> Son 8 saniye.
Ama hangisi yok?
Son 8 saniye. Hızlandık, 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 hızlandık.
5 4 3 2 1.
Son 2 tane daha bulayım. Hadi bulurum bir tane. Son bir tane daha. Oley. Oley demeseydim basarmışım aslında. Şov yapayım derken basamadım.
Olsun.
Güzel, yeni level atladık canlar. Son bakayım şu an tuvalet ihtiyacı falan geldiyse uzun süredir oyun oynuyor. Çişi mişi gelmiş olabilir. Uykusu gelmiş.
Yok daha hiçbir şey gelmemiş.
Yat.
Hadi uyu sen.
İş yapacak.
Rüya görüyor musun sen ya? Rüya falan görüyor musun? Göreydik keşke.
Çok güzel oynuyor. Rüya görüyorsa da bize göstermiyor. Oynuyor diyorum, uyuyor.
Benim uykum geldi ya.
Benim de uykum geldi. Çok güzel uyudu dostum.
Şu an yatabiliyoruz mu?
<laughs> Uyansan mı acaba?
Tamam kalk artık.
Yeter artık. Söyle ne kadar söyle. Uykusunu alamamış hala söyle. Kalk ya. Çok sinirlendi bence.
Kızacak şimdi bize.
Tamam kapattım.
Var ya bu içinden bize <laughs> diyor yani.
<laughs> Ama ne zaman kalkacak? Biz bunun uyumasını mı bekleyeceğiz canlar? Kalkması lazım.
Bir de uykun tam senin ya, kalk git.
Gel gel tamam. Ne ara uyandın ya? Bunu yemiyor.
Yiyecek başka hiçbir şey yok.
Başka? Yiyeceğimiz yok mu?
Yok. Ama aç da değil, ne yapıyorsun köpüşe?
Tam biraz daha oyun oynamak istiyormuş canlar. Bunu oynayalım. Ha ben bunu biliyorum. 2048.
Eşleştir.
Şöyle çekiyorsun bu geliyor. Tamam dostum. Çekiyorsun çekiyorsun. Birleştiriyorsun sonra. Mantığı basit yani. Böyle bir mantığı var. Şu an 8'ler 64 yapıyorsun.
Böyle böyle mantığı var. Mesela eşleşmediği zaman böyle kaydırıp yapabiliyoruz. 8'leri birleştir. Hop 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 4 yap mesela. Şurada bir 4 yapmamız lazım. Sonra çekip 4'leri birleştir. Bir yerde tıkanacağız yoksa. 16'ları birleştir. Tıkanmak üzereyiz.
Aynen, ben böyle şok vaziyeti içerisinde izliyorum şu an seni.
Şu an tıkandık sanırım dostum. Şöyle birleştir. 8, 16, 32'leri birleştir.
16, 32.
Oyun tıkanmak üzere canlar. Bence tıkandı.
Evet, bitti. Şu an bitti.
Şu an bitmesine az kaldı. Bir yerde rahatlayamazsak bitecek.
İkileri aşağıda birleştirsene.
Şöyle 4'leri 8. Şu an biraz rahatladık. Şöyle yapmam daha mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü böyle yapacağım. Sonra 16'lar birleştireceğim. Güzel açıldı oyun.
Sen iyisin bu konuda.
Biz iyiyiz dostum ya. Bu işler bizim işlerimiz biliyorsun ki.
Çok iyi. Harikasın.
Böyle aşağı. Güzel. 44 para mükemmel. Şimdi yeter bence dostum. Acıkmadın mı? Tuvaletin de mi gelmedi? Biraz hala uykum var ama. Bir çiş yaparız bir daha ya. Yaparız yaparız. Bir çiş yaparız yaparız. Vardır vardır.
Yapmam diyor.
Vardır vardır vardır. Ha yok diyor. O zaman bir yıkanalım.
Ya yok diyor.
Tamam kirlenmiş.
Ha, ona bir şey demiyor bak. Terlemiş olabilir.
Seviyor. Köpüşler yıkanmayı seviyor ya. Bir şöyle bir köpükleyelim seni dostum.
Terlemiş olabilir, evet. Ona hayır demiyor bak.
Görünmüyorsun. Yani evet diyor. Temiz olmak güzeldir diyor. Hop yıkanıyor. Tamam.
Tamam, eve bir şey alamıyor muyuz?
Hala yemek istemiyor dostum.
Git de bir karnını doyur bari.
Karnı doyuramıyoruz. Bak 8 hala yıldızımız yok yeteri kadar. Bir yıldız çoğaltabilsek canlar güzel şeyler yapacağız. O zaman mecbur oynamadığımız bir oyunu oynuyorum.
Şeyi de oynamadık ki, zıplamayı da oynamadık.
Keseceğiz. Onu da oynayabiliriz. Kes dostum. Sakin. Geleni bombaya dikkat etmem lazım.
Kes dostum.
İkisini aynı anda görüyorsun değil mi? Bomba pis.
Bomba!
Dikkatlice izliyorum.
Huu, harikasın.
İkisini aynı anda dostum.
Çok iyi. Hayır bomba!
Şaka yaptım.
Bombayı bir patlatasın vardı senin.
Patlatasım var, merak ediyorum ne olacak diye.
Gördüm, bir bombayı patlatasın var yani.
Çok hızlıyım dostum, merak etme. Biz hepsini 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 hepsini.
Bomba!
Bomba gidebilirsin dostum.
Kızlar. <laughs>
<laughs> Hop. Şu ana kadar güzel gittik canlar.
Evet.
Bayağı da iyiyiz.
Elma, şeftali, elma.
Toplayabildiğimiz kadar çok da para. Aa, 5 canımız varmış. Bombayı patlatınca 2 can gidiyormuş.
Oo.
O 5 can ne demek biliyor musun? Bir tanesini kaçırdık ki. Bak mesela bunu vurmadım bilerek gitti, bir canım gitti. Bak gördün mü? Bombaya da bassam gidecekti bölüm.
Aa.
Yani göstermek için yaptım. Çünkü bundan sonra
Vurmadın. Allah'tan vurmadın.
Allah'tan vurmadım. Yanmayacağım diyordum canlar ya bundan sonra.
Çabuk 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 hepsini.
Hepsini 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 hepsini.
Hepsini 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 çok fazla lazım. Patladık mı?
Arada bir tane de bomba gelmiş. Bombadan hiç haberimiz yok. Şu ana kadar güzel gittik canlar.
Şu klip oynamadık ya.
Flippy'de oynayacağız da uykusu geldi. Ama niye hiç şey yükselmiyor, mutluluğu yükselmiyor? Hadi bir tur daha uyu dostum, bekliyoruz.
Ya bu uyuyunca benim de uykum geliyor.
<laughs> Ama kendisi uyanmıyor. Uykumu aldım deyip kalkmıyor. Bak bekleyelim canlar.
Evet ya.
Acaba kendisi kalkacak mı? Bilmiyorum da hiç kendisi kalkmıyor.
Ya fosur fosur uyuyor bildiğiniz var ya. Uyan artık. Fotoğrafını çektik.
Uyumadım derse gözü horluyor bir de yani. Kamera yok mu kamera?
Aynen.
Şu horladığını bir gösterelim.
Keşke kamera olsaydı aynen.
Uyan artık. Tamam artık yeter. Artık yeter.
Aa, bu benden de beter çıktı.
Ay evet sen de uykuyu seviyorsun ama bu iyice uykuyu seviyor. Tam uyanmış artık dostum. Bir duş.
Ya uyandın ya.
Uyanır uyanmaz duş. Aldıramıyor muyum? Tam böyle yıkanalım. Sürekli de keselenmeyelim.
Aynen bir su elini yüzünü çırp.
<laughs> Son oynamadığımız bir oyun kaldı canlar.
Bir günaydın suyu.
Onu oynamak istiyorum. Güzel, bir oraya bir oraya tıkla diyor. Bu işler bizim işlerimiz biliyorsun ki.
Ay kırık.
O kırığa denk gelince hızlı hareket etmemiz lazım.
Oy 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 oy. Hop.
Zormuş.
Çok hızlı düştün.
Zormuş.
Ne yapıyor? Kafana çarpıyor.
Hayır, hızlı oynamaya çalışıyorum. Hızlı oynamaya çalışıyorum da yapamıyorum. Sağ sağ sol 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 sağ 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 sol sol sağ.
Kırık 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 kırık.
Ay!
Hayır kırıldı.
<laughs> Canlar oyun aşırı tatlı, bilmiyorum, biz bayağı beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.